Merhaba Zehra. Ne yapıyorsun? Çok üzgün duruyorsun ya. Sıkılıyor musun yoksa? Sana bir hediyem var. Birlikte oynayabileceğimiz. Sesi duyuyor musun sesi? Kalk otur yerine, otur yerine. Bak bir oyun. Bunu sen açacaksın. Ne? Kurbağa denge oyunu. Şimdi nasıl oynandığını gösterelim bakalım. Önce hem arkadaşlarına da gösterelim.
Ben bakayım. Ben size göstereceğim.
Evet, takalım.
Bak bunu takmıyoruz.
Bu denge oyunu. Koyuyoruz. Zarımız var, değil mi?
Bak bunu atıyorsunuz.
Zarı atınca bir göster bakalım.
Kaç tane kurbağa geldiğini ayırıyoruz.
Evet, bir at bakayım, örneğini gösterelim. Kaç geldi mesela?
Kendine.
2. O zaman 2 kurbağa koyacak Zehra. Hadi bakalım. Dengeyi bozmadan.
O takamız zor değil ki.
Evet, koy bakalım hadi. Evet, şimdi anne de atma sırası. Böyle hepimiz sırasıyla atıyoruz değil mi Zehracığım? 1. Aa, bana çok az geldi ya. 1 koyacağız. Dengeyi bozmadan, evet. Zar burada. Evet, kaç geldi, kaç geldi? 2.
Bak oturuyor. Oturuyor.
Bakalım dengeyi bozmadan koyabilecek mi Zehra? Aa, yandı. Evet, yeniden başlatıyoruz oyunu. Bu kez annede sıra. Olmaz, dizme. Yeniden oynuyoruz. Bırak kurbağaları. Kutuya koy. Evet, şimdi yeniden dengeyi bozmadan oynamamız gerekiyor.
Bu ortada değil.
Zarı atıyoruz.
Ortada değil.
3.
Hiç.
Şimdi ben koyacağım, 3 tane alıyorum. Evet.
Neden ortaya koydum?
Evet. Öncelikle ortayı dolduruyoruz ki dengeli olsun diye. Evet, şimdi Zehra'da sıra.
Bir tane.
1. Evet, şimdi ben de. 3.
Üç. Benim uykum biraz geldi.
Benim de biraz uykum geldi. Bir oyunu bitirelim, uyuyalım.
Yok bir tane daha olmuş.
Evet, hadi Zehra sıra sende. Kaç geldi? Aa, yıldız geldiği için pas. Anneye geçti sıra.
Yok pas değil.
Pas pas geçti.
Yıldız gelen ne?
Aa, bana da yıldız geldi. Şimdi sıra sende.
Anne. Anne yıldız gelen kurbağa olmuyormuş.
2.
Neden de bana 3 tane çıkmıyor?
Bazen de çıkıyor.
Bazen çıkmıyor.
Bazen çıkıyor.
Neden çıkmıyor?
Bu oyun çok eğlenceliymiş ama, değil mi? Hadi bakalım. Şimdi dengeyi bozmadan koy. Yavaş koy. Sallandı. Yavaş koy. Sallandı sallandı. Denge bozuluyor yavaş yavaş. Şimdi anne de. 1.
Kesinlikle ben kazanacağım.
Belli olmaz. Belki de ben kazanacağım.
Belki de ben kazanacağım.
Evet.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Hadi bakalım Zehra, sende sıra.
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10.
Belli olmadı da sallama masayı. Sallama kolun değer şeyi. Uuu, düşecekti. Evet, pas. Pas. Yıldız geldiği için sıra bende. 1.
Bir.
Bir tane alıyoruz. Dengeyi bozmadan buraya koyuyoruz. Bak kolun değecek, biraz uzak dur.
Bak bak.
Evet, hadi. Bakıyorum şu an. O nasıl bir poz? Hadi bakalım, çek.
Bak.
Zar at bakayım. Atamadı tabii, yere attı.
İki anne.
Olmaz, masaya atacaksın. Hadi bekliyorum. Zehra nereye gittin? Zar bekleniyor Zehra. Kayıplarda. Zehra kayboldu gitti. Gel buraya, yaramaz seni. Ne geldi? 3. Aferin. 3. Hadi 3 tane koyacaksın bakayım. 3 tane.
Lolelo, lolelo.
Koy bakalım. Ah evet. Heyecanlıyız. Hadi bakayım, yavaş yavaş koy. Dengeyi bozmadı. Ah, ah, eğiliyor. Yok, kurtardın hadi. Bir tane daha koyacaksın. Bırak onu, bırak. Bırak onu. Oynamayacaksın. Hadi koy tekrar. Zehra gitti gitti. Zehra gitti. Oynattın. Hadi bekliyorum, koy. Evet. Şunu da koy. Bu tarafa ona koy. Tamam. Şimdi anne de sıra. 2.
Anne bak bak nasıl.
Zehra bu arada oynuyor. Ne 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 ne. Ay düşeceksin, dikkat et. Daha kazanmadın ki, niye oynuyorsun? 1. 2. Evet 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 evet. Yıkılmadan koyduk. Hadi bakayım Zehra. Kurbağalar da çok sevimli duruyor. Aa, bakalım kaç geldi. 1.
Bir.
Evet Zehra, 1 koyacaksın sadece. Hadi bakayım. Bakıyoruz. Heyecan dorukta, Zehra oynamakta. Nannini nannini.
Ay, yıkılmak üzere. Anneyi çok tehlikeli bir durum bıraktın Zehra.
Dikkat açınca yumurdu.
Evet, 2. Evet, bunu bir önce düzeltmem lazım. Şu 1.
Sen düzeltemedin.
Bir de 2. Ama düzelmedi tam.
Düzeltsin.
Şimdi Zehra da bakalım yıkılacak mı?
Şey koysan da düzeldi.
Belki de yıkılacak Zehra. Senin de yıkılacak belki, bakalım. Kaç geldi? 2. Evet.
2.
Bakalım Zehra halledebilecek mi bunu? Oh, olamaz. Olamaz.
Ben düşürmedim ya.
Olamaz. Haydi koy bakalım. Yavaşça. Ha, aferin. Onu da al. Oralara koy işte. Ha, tamam. Oynatma şimdi, tüm düşer. Dur. Bu Zehra var ya, bu Zehra. Zehra var ya, anneyi yandıracak. 2. Ay çok kötü oldu, sallanıyor. Bir de şuraya koyayım. Heh, tamam. Haydi Zehra, sıra sende. Zar atıyoruz. Böyle atarsan gider tabii. Gitti. Zar nerede bakalım. Zehra da kayboldu. Zar gitti, Zehra gitti.
İki tane. İki tane.
Zar gitti, Zehra gitti. Zehra ne yapıyorsun altlarda? Görüyorum seni. Kafayı vurmadan çık. Çık kafayı vurmadan. Hadi bekliyoruz zarı atarsan.
Bir tane çıktı.
Tamam hadi at bakayım. Zarı burada atacaksın. 2 hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oynuyor bak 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 bak. Heyecanlandı ya, oynuyor. Yüksek olan yerlere... Ay! Kızım uçlara konur mu? Tehlikeli yere koyuyorsun.
Ne yapayım ya?
Hadi şuralara koy. Ay, çok tehlikeli dönüp duruyor. Yıkılacak, yıkıldı, yıkılacak Zehra beni.
Ben sen yıkayacağım.
Beni tehlikede bırakıyorsun. 2 koyacağım. 1. Çok şükür düzelttik. Şimdi Zehra'da.
3.
2. Evet Zehra.
İki tane iki var değil mi?
2 çıktı hadi.
İki tane iki var.
Hı hı. Bakalım Zehra. Oynatmadan. 1. Hadi bakalım ikinciyi de koy. Oralara koy koy olur. Tamam sıra annede.
Ben yumurtmadan koyabildim anne.
Yıldız. Pas yani sende.
Anne.
Aferin.
Ben yumurtmadan koyabildim.
1.
Bir.
Ne koyayım?
Senden tarafa koy. Bak orası yükseldi.
Neye koyayım?
Orası yükseldiği için oraya koy.
Şöyle.
Heh. Aferin. Ay olamaz. Yıldız geldi yine. Zehra'da sıra. 2.
2.
Bakalım Zehra sonlara yaklaşıyor. Belki de Zehra'nın elinden yıkılacak.
Ne koyayım?
Şuralara koy. Koy koy. Heyecanlandı, koyamıyor Zehra. Oo evet, yandı. Alkış Zehra'ya. Ağlama Zehra, bir dahaki sefere.